Arkadaşlar az önce biz böyle şeker açtık.
Evet.
Şöyle emzik tutmalı. Böyle.
Bu da emzik tabii ki de.
Evet, seninki o da emzik ama benimki değişik.
Evet. Seninki dönüyor.
Evet. He.
Şimdi bunun içine bakıyoruz.
Başkası göstereyim.
Arkadaşlar ben şu tozlamayı unuttum. Tamam.
Bekle soslasana. Biraz baksana ya. Bekle sosla. Evet, bekle soslasana. Lütfen. Bir kere yap. Bir kerecik. Evet. Diğer, diğerinde ne?
Şimdi bunun tadına tozsuz bakıyoruz. Kötü. Tozlu bakıyoruz.
Çok mu ekşi geldi?
Hı hı.
Çok ekşi. Yani güzel.
Toz, tozuna, tozuna bandırınca.
Çok güzel oldu.
Aslında bu bunun tozu değil. Bu o, o şekerin şeyi. O şekerin.
Güzelmiş.
Yapma. Yapma. Benim. Şimdi, şimdi, şimdi tamam ben ben söyleyeceğim.
Arkadaşlara bir şey demek ister misiniz?
Şimdi şimdiden ben ben öykü denedim. Şimdi ben deniyorum. Bunun arkadaşlar bunun markası Çır Çır Lollipop. Karpuzlu.
Evet.
Burada beni burada beni çevir yazıyor.
Ben de onun tadına baktım.
Hani bakalım bir saniye.
Beni çevir yazıyor. Şimdi ağzımıza alıyoruz.
Karpuzlu.
Bu. Çok güzel arkadaşlar. Bu karpuzlu.
Bir de tozlu bak.
Ha, bir de, bir de tuzlu bakalım arkadaşlar. Bunun içine sakla tekrar. Evet, tuzlu deniyoruz.
Bakın arkadaşlar ben bebekim.
Ne güzel. Ha, bu da ekşi ya. Toza banınca. Şimdi arkadaşlar biz bunları aldık. Ama çok ım, ekşiler toza bandırınca. Şeker yani. İşte size hepinize görüşürüz diliyorum.
Görüşürüz.